Bugün bin beygir Supra ile bir milyon beygir Supra'yı karşılaştırıyoruz. Evet, bu görmüş olduğunuz araba bin beygir bir Supra. Ufaktan bir top speed denemesi yapacağız. Turbosunu tamamen yüze çıkardım. üç yüz on üç kilometre son hızı bin beygir Supra'nın görmüş olduk. Evet, karşınızda bir milyon beygir gücüne sahip Supra. Oo. Gaza azıcık dokunuyorum. Hemen böyle yedinci vites alıp sakin sakin gaza basalım. Önce bir top speed denemesi deneyelim. Oo, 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 oo. Oo, oo. Rokete döndük. Rokete döndük. Şimdi ikinci top speed denemesini yapıyoruz. Ben gaza oturdum. iki bin elli iki bin altmış sanırım gördük. Bir de günlük sürüş gibi kullanalım. yedinci vitese aldık. Yavaş yavaş gaz veriyoruz. Tamam, bu hızın üstüne çıkmayacağım. Bu hız dediğim zaten sekiz yüz kilometre. Hop, bine çıktık. Yani günlük sürülebilir bir araba bin kilometre hızla. Peki siz bu iki araba arasından hangisini tercih ederdiniz ve neden? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.